Bitlo kripto para platformu sunar.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bugün hem ENAG hem de TÜİK tarafından enflasyon rakamları açıklandı ama sadece bu da değil. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte hem maaş zamları belirlenmiş oldu hem de motorine ve benzine de ciddi zam geliyor bundan kaynaklı olarak. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey ile karşınızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, hemen rakamlara bir bakalım. Yine TÜİK'le ENAG arasındaki makas inanılmaz açık. E, TÜİK'e göre yıllık enflasyon yetmiş bir nokta altmış, aylıkta da bir nokta altmış dört olmuş. ENAG'a döndüğümüzde ise ENAG'a döndüğümüzde ise yıllık enflasyon ENAG'da yüzde yüz on üç nokta sıfır sekiz, aylıkta da dört nokta yirmi yedi olarak hesaplamış ENAG. Ne diyeceksiniz bu rakamlara? Birisi bir nokta altmış dört diyor, diğeri dört nokta yirmi yedi diyor.
Şimdi e, ENAG beni güldürdü. Sabah sabah neşem yerine geldi. E, yani Allah da onları güldürsün, ne diyeyim. E, öbür dünyayı bilmem ama bu dünyada eninde sonunda hukuk ENAG şeyin, e, TÜİK'in yakasına yapışacak. Benzer şeyleri e, Arjantin'de de Yunanistan'da da yaptı bu istatistiği hesaplayan arkadaşlar. Sonra e, Kodes'i boyladılar. E, vatandaşı yanıltıcı bilgiyi üretmek ve yaymak suçtur. Bunun iki suç tarafı var. Bir kere mali suç. Piyasaları yanıltıyorsun. Çünkü piyasalar şeyine e, rakamlarını o veriyi baz alarak tayin ediyorlar. İki, hükümetin açıkladığı diğer şeyler, işte büyüme, reel efektif kur e, vesaire vesaire vesaire, bunların hepsi de şaşıyor. E, kırk defa söyledim, bu kırk bir olsun. Bilimin temeli ölçmektir. Ölçemediğin şeyi anlayamazsın, anlayamadığın şeyi yönetemezsin. Mehmet Şimşek bu rakamlara inanıyor mu bilmiyorum. Ama akıllı bir adam olduğuna, tecrübeli bir adam olduğuna, bir kere mülkiye mezunu olduğuna göre inanmıyordur ama kullanıyor. Kullanarak emeklinin, işçinin, dulun, yetimin ümüğüne çöküyor. Bunları baskı altına bırakıyor. Aklı sıra talebi baskılayarak enflasyon düşürecek. Enflasyon düşüremeyecek ve vatandaşa da boşu boşuna bu kadar eziyet çektirmiş olacak. Yani bu vicdansızlık, Ebru, başka bir şey söylemiyorum. Yani şu anda Mehmet Şimşek dışında TÜİK enflasyonu ciddiye alan bir Allah'ın kulu yok. Varsa aşağıya yazsınlar, hocam ben ciddiye alıyorum diye. Ciddiye almayanlar da yazsınlar. Yani e, çarşıya pazara çıktığımızda ondan sonra hepimiz görüyoruz. Şimdi enflasyon öyle bir şey ki yer çekimi gibi gözlemlenen bir şey. Yani bıraktığın zaman taş düşüyor. Biri çıkıp dese ki ben mucize yarattım, taşı bırakıyorum ama düşmüyor.
İnanmazsın. Tamam mı? Yani e, bu da böyle. Sonuçta ne oluyor? Bakın enflasyon arkadaşlar, enflasyonla mücadelenin birinci şartı güvendir. Siz TÜİK'i manipüle ederek, TÜİK rakamlarını manipüle ederek güveni ortadan kaldırıyorsunuz. Yani güveni sağlamazsan e, enflasyonu kontrol edemezsin. Şimdi geçmişe dönük enflasyonu doğru ölçmeyen veya ölçemeyen bir iktidarın geleceğe doğru yönelik enflasyon hesabına, tahminine, öngörüsüne kimse inanmaz. Ha, inananlar var kim? Şu Merkez Bankası'nın anket yaptığı bir grup adam var. Bir grup insan diyeyim, adam ee, var. Onlar inanıyor ama halk inanmıyor. Önemli olan da halkı ve piyasaları inandırmak. Bakın, Türkiye'de korkunç bir enflasyon var. Ben yurt dışı fiyatlarıyla da devamlı olarak karşılaştırıyorum. Yurt dışında yaşayan tanıdıklarımı her fırsatta soruyorum. Şunu kaça alıyorsun, bunu kaça alıyorsun diye. Şu anda Türkiye, İtalya, işte ne bileyim Belçika, İngiltere ve hatta Amerika gibi ülkelerden misli misli pahalı.
Evet.
Misli misli pahalı. Yani mesela kuzu eti İtalya'da Türkiye'nin yarısı kadar. Dolayısıyla ölçemiyoruz. Ölçemediğimiz için de yönetemiyoruz. Ha, ölçmeye niyetimiz var mı? Yani arkadaşlar e, mahkeme kararına rağmen ortalamaları açıklamıyorlar. Gıda fiyatlarındaki ortalama e, hesaplamaları açıklamıyorlar mahkemeye rağmen. Yani memleket öyle bir hale geldi ki mahkeme karar veriyor. Oradaki bir bürokrat ben dinlemiyorum, takmıyorum kardeşim diyor. E sen mahkemeyi takmasan ben de senin verilerini takmam. Ortalamayı hesaplamadan enflasyonu nasıl hesaplıyorsun? Onu da e, işte ya fal bakıyordur ya da saraya bakıyordur.
Evet. Tabii ben de senin verilerini Ben de senin verilerini takmam diyorsunuz ama işte hem memurlar hem de e, emekliler hem de S G K ve Bağkur emeklileri de mecburen takmak zorunda. E, çünkü maaşlara yapılacak zamlar e, TÜİK'in yaptığı enflasyon, açıkladığı enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. E, memur ve memur emeklilerinin maaşına yüzde on dokuz nokta üç, S G K ve Bağkur emeklisi maaşlarına da yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç zam yapılacak bugünkü açıklanan rakamlar.
Şimdi e, enflasyon verileriyle ilgili son bir şey söyleyeyim. Ondan sonra e, bir iktisatçı olarak e, halka ne yapmaları gerektiğini söyleyeyim. E, çünkü şimdi iktisadı ikiye ayırmak lazım. Bir iktisat bilimi var. İktisat bilimi olayı anlamaya çalışır. Bir de ekonomi yönetimi var. Ekonomi yönetimi de olayı nasıl yöneteceğini, bilimi temel alarak mı yöneteceksin yoksa nasıl temel alarak mı yöneteceksin yoksa hava gazı mı yöneteceksin, onu şey yapar. Ee, ben halk dostu bir ekonomi olarak ve ekonomi yöneticisi olarak halka ne yapmaları gerektiğini söyleyeyim. Şimdi e, ENAG yüzde yüz on üç nokta sıfır yedi hesaplamış ama ENAG'da dikkat ederseniz detaylara girince sağlıkla ilgili artışı sıfır görüyor.
Ben bunu Veysel Hoca'ya sorduğumda Veysel Hoca dedi ki biz de orada Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verileri dikkate alıyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı bu ay zam yapmadıysa biz de sıfır kabul ediyoruz dedi. Ee, ama ben Veysel Hoca'yı da uyarmıştım. Ee, bu piyasa gerçekliğiyle örtüşmüyor. Yani çocuğunu doktora götürdüğünüz zaman, e, ne bileyim işte dişçiye gittiğin zaman, bir röntgen çektirmeye özel hastaneye gittiğin zaman, bir özel hastaneye yattığın zaman e, fiyatların gün be gün arttığını görüyorsun. Arşarlaya çıktığını görüyorsun. Şimdi e, şeyin tamam yani ilaç fiyatlarına zam gelmeyebilir. Çünkü onu e, şey belirliyor. İşte Sağlık Bakanlığı belirliyor. Ne bileyim işte hastane ücretlerine, resmi hastane ücretlerine zam gelmemiş olabilir. Onu e, Sağlık Bakanlığı belirliyor ama e, özel sektör yani muayenehaneler, işte klinikler, özel hastaneler ki şu anda devlet hastanelerini Suriyeliler işgal ettiği için vatandaş özele gitmek zorunda kalıyor. Orada çok ciddi bir fiyat artışı var. Onu da eklediğimiz zaman bu muhtemelen yüzde yüz on üçün çok üzerine çıkacaktır. Bu detayı da söyleyeyim. Şimdi ne yapmamız gerektiğine gelelim. Şimdi asgari ücrete zam yapılmadı Ebru. Yapılmayacağı söyleniyordu zaten. Ee, demek ki asgari ücrete zam yapılmayınca yukarıya doğru diğer ücretlere de zam yapılmayacak. Yani asgari ücrete zam yapıldığı zaman diğer ücretler de güncelleniyordu. Bu şu demektir. Bilfiil çalışan emekçilerin maaşına altı ay daha zam yapılmayacak. Şimdi emekçiler buna direnmeli. Üretimden gelen gücünü kullanmalı. Derhal önce üretim yavaşlatması, sonra genel greve gitmeli. Sendikalarına, sendika ağlarına, o sarımsı, sincap sarısı sendikalara baskı yapmalı. Ee, önce iş bırakma, iş yavaşlatma gibi, sonra genel grev gibi, ülke çapında genel grev gibi e, bir e, şeye geçmeli. E, tavır koymalı, itaatsizlik e, tavır koymalı. Çünkü Mehmet Şimşek size baskı yapıyorsa siz de onlara baskı yapacaksınız. İki, işte emekliler var. Emekliler de avucunu yaladı. Ee, özellikle on bin lira sınırı güncellenmeyince zaten kök aylığı böyle yedi bin sekiz bin lira olanlar e, sıfır zam alacaklar. E, bunlar tabii on bin lira almaya devam edecekler.
Yani on bin lira almaya devam edecekler.
Bunlar da e, örgütlenmeli, yapacak bir şeyleri yok. Onlar ben çalışmıyorum diyecek hali yok. Onlar da sivil toplum olarak iktidardaki partilere, yani iktidardayım diyen M H P, A K P, B B P, Hüdapar, D S P ne varsa onların milletvekillerini her gördükleri yerde sokağa çıkamaz hale getirecek.
Yani adam kahveye girip nasılsın demeye korkacak, yiyeceği fırçada. Sosyal medyada bir paylaşım yaptığı zaman hepimiz, hepimiz bunlara e, haddini bildirip niye bize bunu yapıyorsunuz diye sormamız lazım. Yani siyaset üzerinde çok ağır bir baskı kurmazsak, bakın arkadaşlar e, konuşmuştuk bunu Ebru'nun Ebru'yla. E, dört yıl seçim yok. Ayvayı yediniz demiştim. Eğer siyaset üzerinde çok ağır bir baskı kurmazsak, bunun bir kısmı işte üretimden gelen gücümüzü kullanarak, bir kısmı sivil itaatsizlik eylemleriyle, bir kısmı işte protesto eylemleriyle, eğer bu siyaset üzerine biz bu baskıyı kurmazsak yanlı gülüm keten helva e, dört yıl boyunca ağaç kabuğu kemiririz. Tamam mı? Şimdi enflasyon artarken patronlar istedikleri gibi mallarına zam yapıyorlar. Kimse onlara dur diyemiyor. Şimdi ev sahiplerinin de üzerindeki baskı kalktı. Onlar da yapacaklar. Gene tüfe sınırlamasıyla da olsa onlar da yapacaklar. Ama yeni bir eve çıkmaya kalktığınızda orada tüfe müfe de takılmıyor. Güncel fiyat uygulanıyor. Eğer gelirlerinizi arttırmazsanız ve iktidar üzerinde gelirleri arttıracak şekilde bir baskı, sosyal baskı, siyasal baskı kuramazsanız e, emin olun perişan olacaksınız. Yani çoluk çocuğun eline muhtaç olacaksınız. E, çocuğunuzun cebine harçlık koyamayacaksınız. Tamam mı? Bakın bu kadar net ve açık olay. Yani Mehmet Şimşek ve ekibi enflasyonu düşürmek için e, dar gelirliği boğazlamaya karar vermiş. Tamam mı? Yani akılları sıra onları e, baskılayarak enflasyon düşüreceklermiş. Bu politikayı durdurmak için eğer bu tepkileri koymazsanız e, yani siz bilirsiniz tabii, yani ben e, tepki mepki koymam, halimden memnunum diyenler varsa onlar da yazsınlar. Murat Hoca halimizden gayet memnunuz diye. E, saygı duyarım yani insanlar e, Hint fakirleri gibi çivili tahta üstünde yatmayı sevenler var. Tamam mı? E, ama e, halkın büyük bir kısmının bunu sevmediğini diyorum. Yani bu iş artık şirazesinden çıktı. İktidardan beklenecek bir şey yok. Mehmet Şimşek'in bakın bütün bunlara rağmen enflasyonu durdurması da mümkün değildir. Yani ücretleri, gelirleri baskılayarak ve kuru baskılayarak enflasyonu durduramazsınız. Biraz sonra konuşacağız. Şey de şirazeden çıkıyor. Dış ticaret dengesi de şirazeden çıkıyor Ebru.
O zaman geçelim, e, biraz e, zamanı da doğru kullanalım.
İf, iflaslar da, iflaslar da çok büyük bir hızla artıyor piyasadan duyduğum bilgilere göre.
Bu arada, evet. Ve bu arada e, motorin ve benzine de zam demiştim. E, TÜİK'in açıkladığı altı aylık üretici enflasyonu kadar benzin, motorin ve otogazdaki maktu Ö T V miktarları da arttırılacak. E, böylelikle hem motorine hem de benzine iki liranın üzerinde de zam gelecek.
Peki gelelim dış ticaret açığına. E, ciddi bir artış var. Öncü verilerine göre Haziran ayında dış ticaret açığı yüzde yirmi bir nokta dört artmış, altı nokta dört milyar dolar olmuş. Bu rakamlar ithalat ve ihracat rakamları da var. E, Haziran ayında ihracat yüzde on nokta sıfır altı düşmüş. İthalat da dört nokta bir gerilemeyle yirmi beş milyar dolar olarak kaydedilmiş.
Şimdi e, ihracatın gerilemesi zaten söylediğimiz bir şeydi. E, bugün turizmciler de kan ağlıyorlar. E, iflaslar, konkordatorlar gırla gidiyor. Niye? Fiyat tutturamıyorlar. E, bizim yerli vatandaş da zaten tatile Yunanistan'a, İspanya'ya, İtalya'ya gidiyor ve daha ucuza tatil yapıyor. Ama burada asıl e, şey olan, dikkat çekici olan ithalatın düşmesi. İthalat yüzde dört civarında azalmış ama azalma e, hep e, tüketim kalemlerinde değil. Onlar artıyor. E, ham madde ve yarı mamul madde, yani üretimde kullanılan e, şeylerin, emtiaların ithalatıyla yatırım malları ithalatı düşüyor. Ki bu Türkiye'deki üretim için çok ama çok ciddi bir tehlike. Bunu, e, bunu da buradan söyleyeyim. Eğer bu kur politikası devam ederse bu e, birçok üreticinin iflas etmesiyle sonuçlanacak. Milli üretim çökecek, yerli ve milli üretim çökecek. İhracatçı pazar kaybetmek istemiyorsa e, ne bileyim Hindistan'dan, Pakistan'dan ithal edip, Mısır'dan ithal edip ihraç edecek. Ondan sonra e, ithalatçı zaten zil takıp oynuyor. E, keyfi yerinde. Şimdi bir de vergi güncellemeleri bilmem neler falan filan diyorlar. Bu tabii e, Türkiye'deki şirketlerin işini daha da zorlaştıracaktır.
Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım.
Şey konuşmamıştık bu asgari ücretle ilgili e, Mehmet Şimşek asgari ücret O E C D bilmem işte hiç de kötü falan değil demişti. Kötü, çok kötü. Çünkü asgari ücreti diğer ülkelerle kıyaslamak için dövize çeviriyorsun, dolara çeviriyorsun. Dolar kurunu sen düşük tutunca asgari ücret sanal olarak yüksek görünüyor. Sen gerçek olması gereken kurdan mesela altmış liradan çevir, bak bakayım kaçıncı sıradayız diyeyim. O söylediği de boş laf yani.
Peki. O zaman herkese yarın görüşmek dileğiyle. Mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.